Şimdi bomba olduğu için ben Explosive Breach'i bırakıyorum.
Tamam, ben wedge aldım burada.
Sen aldın mı? Tamam o zaman.
Buydu değil mi? Bomb threat.
Bomb threat, evet.
Acaba burada gaz bombası atmak daha mı mantıklı?
Bakalım. Bir dakika okuyalım.
Neyse. Ben şey alacağım ya.
D platoon are to deploy on site and clear the key floors of this hotel. Multiple civilians inside, very dangerous, deceptive subjects. Be on your A game. Ha, ne diyor? Şey diyor. Haberiniz olsun, bir sürü sivil var. Aynı zamanda insanları kandıran, yani sivil gibi takılıp da terörist olanlar var, haberiniz olsun diyor.
Şimdi ben de
Ha.
Bence
Türk versiyonunu okuyacağım. The platoon are to deploy on site and clear the key floors of this hotel. Multiple civilians inside. <laughs> Tamam mı? Ondan sonra bak, very dangerous amına koyayım. Deceptive suspects, be on your eSports. Hadi.
A game.
komutanım, komutanım.
<chuckles>
<laughs>